<laughs> Zbop. Abi nasıl var? Arkadaşlar, videoya çok garip bir giriş yaptım. Ee, Zbop dedim. <laughs> E, klasiktir. Ee, bizim la bunun başında videoların başında e, hep kameramız donar. Şimdi e, bugün Roblox'ta simülatör oynayacağız. Peki ne oynayacağız? Arkadaşlar, şimdi e, niye YouTube'da başladım anlayacaksınız. Ben bu oyunu At Kafası adlı YouTuber'dan öğrendim. Hemen oyunu çok sevdim ve oyun linkine tıklayayım dedim ve oyunu size, sizlere çekiyorum. Ve arkadaşlar, linke tıkladığımızda e, böyle bir siteye karşılaşıyoruz. Bu Roblox'un bir sitesidir. Bu, bu simülas, simülatör yok diyor. Anlamadım. Açıklamada ne yazıyormuş bir bakalım. Açıklamada bir şey yokmuş. Bu burada gördüğünüz gibi e, değişik değişik sunucular varmış. Biz bunları şimdi buradan girebiliyoruz. Ama ben size şuradan göstermek istiyorum. Chrome'a tekrar girelim. Ve gördüğünüz gibi adam bize burada bir video paylaşmış. E, videoya devam et diyelim. Şimdi bize YouTube'a yönlendirecek ve bir video izleyeceğiz. Hadi bakalım. Hadi hayırlısı. Buraya tıkladığımızda bizi YouTube'a yönlendiriyor dediğim gibi ve bu videoyu izliyoruz. Şu kanaldan izliyoruz. Ee, Sam is Twisted. Bakalım ne?
I am Mister Teacher Man, and today we will be going on a field trip.
Oyunla ilgili bir şey galiba. Abi, Field Trip'in yapımcısı galiba.
Follow me.
Canavar.
Woo! Run back to the bus.
Ne oluyor ya? Hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Biz şimdi oyuna geçelim. Ve arkadaşlar, oyuna girdiğimizde bizi böyle bir şey karşılıyor. Buradan start deyip hemen başlayalım. Bakalım oyun nasıl bir şeymiş. Evet, burada gördüğünüz gibi değişik değişik şeyler var. Uuu, soru işareti. Güzel. E, dinlenme odası, simülatör, e, oyun seçme, role play, o bir Tycoon story game. Hmm. Demedim. Start diyelim, start. Oyunun sesini açalım. Welcome to Big Masa mı? Tamam. Ee, pek anlayamıyorum. İngilizce naratör diyor. Ben bunu bir Google'a yazıp geliyorum. Google'a yazdım arkadaşlar ve bunun ismi şeymiş. E, iç sesmiş. Ee, neredeyim mi desem, sen kimsin diyelim. Ben naratörüm diyor. Ee, şu an rastgele tıklayalım abi. Şöyle rastgele tıklıyorum çünkü hiçbir şey okumuyorum abi. İngilizceniz varsa okursunuz. Hmm. Ben çok sıkıldım diyelim. Ve sıkıldığım için ödül oldum. <laughs> Ödül aldım. <laughs> Başarı kazandım.
Sonrakine geç diyelim. Aa, atlama başarısı aldım. Şimdi ne oynamak istersin? Simülatör. Bir simülatör iyi gider ya. Değil mi? Hani bu oyun simülatör değildi? Aa, üç. Ne oldu? Hani girecektik? Simülatör. Ee, niye girmedi? Ee, anlıyorum biraz. Hayır diyor. Lütfen diyelim. Hayır diyor. Please. Olmaz diyor. Ne oluyor şu an, hiçbir şey anlamıyorum. Ve error verdi. Oha, error verdirdik lan. Ok diyelim, error verdirdik. Aa, simülatör tamamladık. Error ver. <laughs> Error'le simülatör tamamladık. Tamam. Şimdi oyun seçme yerine gidelim. Game Selection diyor. Ne oynamak isterdin? Başka nasıl oyunlarım var diyor. Obby ister, Obby, Tycoon falan diyor. Ee, e, roleplay ya, severim roleplay, iyidir roleplay. Roleplay oyunu mu oynamak istiyorsun diye bir şey sordu galiba. Pek kavrayamadım. Roleplay e, yapılıyor diyor. İnşa ediliyor diyor yani. üç nokta koyuyor. Ee, çok az kaldı. E, hazır diyor. Aha. Aa, hapiste. Bu ne? Buraya basılı tutarak kaç diyor. Ama ben müebbet, müebbet mi yedim oğlum? Ne kadar yavaş. Oha. Kardeş gel seni de kurtaralım. Bunu iki saatte açacağız. Kesinlikle. Bu iki saatte açacağız. Arkadaşlar bu arada bir başarı kazandık. Help. Yani yardım aldık. Roblox Hunter diyor. Beni niye kurtardın diyor. Ee, seni kaçırmaya geldim diyor. Ee, ben suçlu değil. E, ben sadece üzgün olduğum için buradayım diyor. Öğretmenimi öldürdüm diyor. Kardeş derslerimi sevmiyor. Oha, beş yüz Robux'a arabalar burada bedava. <laughs> Bir dakika, şimdi ben bunu alabilir miyim? Ben bunu alamıyorum tabii. Ee, yoksa olmaz yani. Oyunun bir anlamı kalmaz. Oyunum kasıyor bu arada. Gelelim, nasıl kaçacağız? Herhalde e, iki yılda böyle kaçacağız. Aa, Map City e, hapishanesiymiş. Şimdi tamamladık mı? Tamamlamışız, tamam. Okey.
Geç buraları şimdi, geç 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 geç. Ee, şimdi ne olacak? Ha, roleplay tamamlandı. Tamam. Roleplay'i de tamamladık. Şimdi bizi haritada gösterecek gördüğünüz gibi. E, yine oyun seçme yerine geliyoruz. Game Selection. Tamam. Ee, başka hangi oyunlar var diyelim. Simülatörde oyunu şey yapıyoruz. Obby Tycoon falan sayıyor işte. Geç. Obby oynayalım ya. Obby iyidir abi. Obby. Kaçalım böyle bir yerden. Obby'nin zorluğu ne mi olsun? Ee, bir daha duyabilir miyim? Ee, efendim? Efendim ne dedi? Burada bir parkur prosuyla konuştuğunun farkında mısın? Tabii ki de kolay. <laughs> Aa, böyle bir şey. Ee, mega kolay bir parkur verdi bize. Bir sonrakinde hard, medium, hard diye belki ilerleriz. Hop. Bu arada animasyonum yok. Yakında animasyon alacağım kendime. Vallahi oyunum kasıyor ya. Çok korkuyorum ya. Zıplayınca niye oyunum kasıyor? Onu anlayamadım. Hmm, sıradaki parkurun zorluğu yine ne olsun diye soracak kesin. Bu sefer medium diyelim. Normal diyelim. Oha. Sen kimsin lan? Bu kim lan? Buraya değmeyeceğiz değil mi? Aynen. O, o, ana dur. Değdim lan ben. Hah, geçtim. Sonra buradan, sonra buradan, tamam mı? Sonra buradan ne oldu? Tamam. Geç buraya. Şimdi hard olsun. Oha, bu ne abi? Nasıl geçeceğim ben bunu? Hayatımda gördüğüm en zor parkurlardan biri bu abi. Sonra mega easy o var yani bin sekiz yüz on stage'lik falan var ya, onlar. Evet abi, ben muhtemelen burayı keserim abi. Ee, çünkü buradan çıkmak çok zor oldu. Şimdi buraya atlayacakmışız ve, ve bir daha aynısı olacakmış. Evet, yine tepesine çıktım. Şimdi buradan şu kısma atlayacak mı? Hayır, of ya. Arkadaşlar Game Selection'dan Obby'ye tekrar girdim ve bir şey gördüm. Gördüğünüz gibi burada bir kamera var. Bunun içine giriyorsunuz ve X'e tıklıyorsunuz.
Ben yanlışlıkla map'e tıkladım. Ve size bir başarı veriyor. X to click, yani X'e tıklama başarısı. Evet arkadaşlar, şimdi e, videoya uğraşmayayım diye e, her şeyi easy yaptım ve sona geldiğimde bana yine normal bunlardan e, şey alma yerini koymuş işte. Gördüğünüz gibi ve üç e, tanesini easy yaptığınızda veya daha fazlasını veya daha azını hatırlamıyorum. Size very easy diye bir tane e, başarı veriyor. Arkadaşlar, şimdi story game dedim ve arka plandan sesler geliyor.
Uh, oh, this will be such a great game. Oh, this is definitely the scariest game ever.
Anlayamıyorum ne dediğini ya. Aha.
I am Mister Teacher Man, and today we will be going on a field trip.
Aa, aynen. Oyun abi. O
Follow me!
O videodaki adam canavar mı gelecek? Ciddi misin? Canavar gelecek değil mi? Biliyorum. Ama ne lan? Orada bir şey var. Neyse. Ne olacak çok merak ediyorum. Kesin canavar gelecek ama. Aynen, canavar değil mi? Şuradan izleyelim. Geldi.
I am an evil monster.
Ben kötü canavarım diyor galiba.
I am here to kill you, Mister Teacher.
Aha. Seni öldürdüm öğretmen falan diyor. Şimdi anlayamıyorum, peşimden mi geliyor? Ne olacak şimdi Dombiko? Anlayamadım. Otobüse tekrar binebiliyor muyuz?
Wow, you did it! You survived this mega scary and difficult story game.
He, ha, hayatta kaldım falan diyor.
Do you want to play chapter two of this truly amazing story game?
E, ikinci story oyunu
Oh, this chapter will be so amazing! Oh, you
arkadaşlar, bir de ikisine de yes yazmış. Yani ikinci story game'ine e, yüzde yüz girmemiz lazım. Hemen şuradan hadi git. Hadi.
You won't be able to get away this time.
Shop mu? Burada Robux'lanacak bir şey yok diyor.
I locked the bus. You can't escape me now.
Aa. Burada sandalye var. Oturdum. Ne oldu şimdi?
Did you enjoy?
Öldüm.
You see, most of
Anlayamadım. Bir dakika. Aynen abi, bak bu oyunların hepsi aslında diyor ki aynı diyor. Niye bu insanlar bunları çok seviyor diyor.
even the icon style of most story games follow a similar
Çok mantıklı abi. Abi çok mantıklı konuşuyor. Denizaltı, bilmem ne trip, high school, hotel, bunların hepsi aslında fark ettiyseniz aynı mantıkta. Aynı oyun. Sadece hikayesi değiştirilmiş.
straight up copying a game.
is not okay.
Evet, bir dakika geliyorum. Neyse abi, e, Tycoon oynayacağız ve ben duvar Tycoon'u seçtim. E, çünkü duvar Tycoon'u işte bildiğin duvar öreceğiz diye düşünüyorum. Ve videoda çok uzun sürdü. Ondan dolayı duvar Tycoon'u seçtim. E, evet şimdi burada görüyorsunuz. E, saniyede sıfır dolar kazanıyorum. Duvarı aldım. Ne oldu? Bu beş dolar aldım. Şimdi saniyede iki dolar kazanıyorum. Bu kaç dolar? on dolar istiyor. Aha. Vallahi böyle devam ediyor galiba. Hiçbir şey yok. Oğlum bildiğin Çin Seddi'ni baştan inşa ediyoruz ya. <laughs> Bu son duvardır abi. yüz elli dolar istiyor. Aha oldu. Tycoon'u tamamladın. Oha, dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz T L verdi bize direkt. Aman T L diyorum, dolar. Şimdi ne olacak? Pek bilmiyorum. Şimdi ne olacak merak ettim abi ya. Hadi ne olacak? Oha, hepsini tamamladık. Ne olacak? Start'a mı gitsek bir daha? Start'a gidelim bakalım ne olacak abi. Welcome to Big Monster diyor. İlk başta şunu demiştik, bir de diğerini söyleyelim. Beyaz bir kutunun içindesin diyor. Ee, niye buradayım diyelim. Anlayamadım. Aha, Sting Room, dinlenme odası. Oha, giriyorum. Bu arada kahvemi içeyim abi. Eh, bitti la tek yudumda. Ee, şimdi ne diyor abi? Oturakları olsun mu dedi galiba. Ha evet dedim. Ha, oturakları oldu, tamam. Ee, yer ne olsun? Kum olsun. Ee, böyle topraktan mı? Yağmur yağsın mı? Evet bence yağsın. Böyle romantik bir yer olsun. Bir de şuraya böyle. <laughs> Bu ne ya? Ee, yine aynı yere geldik. Mantık ne? Anlayamadım şimdi ben burayı. Yes diyelim. Grass diyelim bu sefer. Aha, çim oldu. Tamam. Ee, dirt yapalım. Yani şu toprak yapalım. Yağmur yağsın mı? Evet yağsın. Yağmur yağıyor. Seller akıyor. Arap kızı camdan bakıyor. Bu ne? Ee, burada sadece dinleneceksin mi? Allah Allah. Kameralar falan da var. E Bekleyecek miyiz şimdi? Oğlum nereye gittin? Burada mı kalacağız iki saat? Lan? Ben düzeltip geliyorum. Evet arkadaşlar, sonunda birkaç saattir uğraşıyorum ve sorunu çözdüm. Ne yapıyorsunuz? Ee, oturaklar olsun diyorsunuz. Yes. Sonra yeri çimenden. Burayı da böyle taştan bir yol yapıyorsunuz. Yağmura evet diyorsunuz. Ve burada bir ağaç çıkıyor. Aha bak oldu. Burası dinlenme odası diyor. Hmm. O, oturup etrafı izlemen gerekiyordu diyor. Aha. Ha, rastgele çıkan bir ağaç dikkatini nasıl çekiyor diyor. Aa, ağaç odasına mı gideceğiz? E, demek ağaçları bu kadar seviyorsun dedi ve Change Mint diye bir başarı daha aldık. Şimdi ne olacak? E, thank you dedi, kaldı bu. Bakalım şimdi ne olacak? Hmm, bir bakalım. Abi ödev geliyor ya. Şimdi abi bakalım. Hala mı yapamadım lan, nasıl? Aga iki saattir çözemiyorum. Ha, şarjım da bitiyor. Arkadaşlar sonunda yapmayı başardım. Ee, cidden mi diyor. Ee, rastgele çıkan bir ağaç senin dikkatini nasıl çekiyor diyor. Şimdi ne olacak hiçbir fikrim yok ve oyunum donuyor. Şimdi abi büyük harflerle az önce bir şey yazdı, demek ki bizi sinirlendi. Şimdi bizi ağaç odasına gönderiyor. Bir dakika, soru işareti olan oda ağaç odası olabilir mi? Oha. Yuh. Lan yeter oğlum, göstermişim göstereceğini ya. Şimdi kesin burada bir şey var. Ben bir suya bakayım hemen. Bakalım, geçemiyoruz. Tamam. Tepeye çıkalım. Bakalım neler neler dönüyor. Yine böyle tamam. Anladım. Ee, hop şuraya zıplayalım. Hop buraya zıplayalım. Bir de buraya zıplayalım. Ne oldu? <laughs> Niye ağaca tırmanıyorsun diyor. Kardeş sıkıcı burada kalmak. Sıkıcı, sıkıcı. Anlıyor musun? Aa, bu, bu, bu sefer tekrar buraya yolladı. Şimdi burada değişik şelale falan yok diyor. Buradan ağaca çıkamazsın. Sadece ağaca bak diyor. Oğlum burada oturmak sıkıcı sıkıcı. Ben illa çıkacağım bu ağaca. Aha. Oğlum illa çıkılıyor lan. Aha. <laughs> Bütün error. <laughs> Ee, aa, oha! Lan yeter. Ne yaptın? Bir dakika. Oha! Ay, şimdi istediğin kadar ağacın tepesinde durabilirsin diyor. Lan oğlum. E şimdi ne yapacağız? Aa bir dakika, şimdi bir de şimdi yere inmek istiyorsun değil mi diyor. Burası neymiş? Burası hiçbir şey odasıymış. Şaka abi. Kafamdan atıyorum. Burada ne oluyor? Ha? Ay oyunum dondu. Burada ne oluyor ben onu anlayamadım. Bir açıdan bakarsanız ne oluyor ya burada şimdi? A abi bizi cezalandırdım. E, bizi cezalandırmış şimdi bu. O kadar yaramazlık yaptığımız için. E, Oha. Oha korkmaya başladım. Naratörle ilgili bir şeyler diyorlar. Neyse abi bu video bu kadar olsun. Biz ceza odasına attı. Çok büyük şeyler yaşadık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Bye.